Geldik mi ya? Yürü yürü tabanlarım şişti.
Geldik geldik, az kaldı. Gel.
Bu ne ahali? Düğüne erken başlamışlar. 3 aydır beklemiyor değil mi bu ekip?
He. 3 aydır bekliyor ya.
Burada soğukta, karda, kışta.
Evet. Evet, 3 aydır senin yolunu bekliyor ya.
Ya ne adamsınız Mustafa abicim. Ya bırak Allah'ını seversen.
Yani.
3 aydır yolumu bekliyormuş. Yeme bizi ya. Merhabalar. Demek siyasetçiler bunun için o koltuğu bırakamıyor. Hoş bir şeymiş bu. Nasılsınız? Ah canım benim. Teşekkür ederim. Canım kolay gelsin. Nasılsın? Hı? Davul çalıyorsun, konuşamıyor mu oğlum?
Ya.
Adın Kerim mi senin? Kerim Taner mi? Baba kim oluyor?
Şu oluyor.
Kerim Tamer, baba yarenler. Sen bir yaren misin? Yaş kaç senin? Yaş kaç?
Saçın.
5.
5.
5. 5 yaşında davul üstadı. Ne zaman başladın bunu çalmaya? Kaç yaşında davulu aldın eline? 2 ay mı? Daha tıfıl. Dayı biz buraya niye geldik?
Damat almaya geldik.
Sen yanlış biliyorsun. Damat alınmaya gelinmez. Kız alınır.
Bizim burada damat alınıyor.
Olur mu canım? Davul zurnayla gelin almaya gidilir ya.
Tabii canım. Hayır, erkekler biraz daha değerli bizim burada.
Allah Allah.
Tabii canım.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Tabii tabii.
Damadı alacağız.
Evet, damat.
Ne yapacağız alıp?
Vallahi verirlerse alacağız. Bir de o var yani.
Hani hemen gidip de alamayız. Belli olmaz. Bakacağız, alabilirsek alacağız.
Arkadaş bu damat mı 24 ayar altın mı ne bu ya? Anlamadım ben bunu.
Yani evet.
Alıp başımıza mı çalacağız damadı? Bize ne kalsın evinde? Bey bizim düğünümüz mü?
Mümkün mü ya?
Ne yapacağız damadı?
Almadan gider miyiz yani?
Ta alıp ne yapacağız yani?
Alacağız, berbere götüreceğiz, suya götüreceğiz, ıslatacağız.
Suya niye götürüyor? Niye ıslat?
Islatacağız işte.
Bu havada.
Tabii canım.
Ertesi gün hapşu. Grip çocuk yani.
Ertesi günü zatürre.
Çorumlu bütün damatlar evliliklerinin ilk günlerini yorgan deşek, nane limon içerek yaşıyor.
Evet, aynen böyle. Aynen.
E alalım bakalım damadı.
Aynen.
Bura mı damadı? Alalım çıkalım damadı.
Damat hazır. Damat hazır mı damat?
Damadımız hazır.
Tamam.
Gel hele bir dakika. Merhaba.
Merhaba.
Damadı alacağız da biz.
Alın ama ilkini hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama bizim yörelerimiz var.
Var yöreleriniz gördük çok güzel.
Evet.
Ne yapacağız yöreyi? Tarla almaya gelmedik. Damadı alıp çıkacağız ya.
Bahşişimizi verirsiniz, alırsınız damadı.
Bana ne ya, senin damat evlenecek diye biz niye başlıyoruz? Dönelim ya. Hoş bulduk hani. Dönelim abi, dönelim.
Yok yok yok, alalım alalım.
Ha, nasıl? Bahşiş istiyorlar ya. Damat için bahşiş verilir mi ya? Ne kıymetli damadınız varmış ya.
Biz de böyle.
Olur mu ya? Gelin almaya gittiğinde gelin için bahşiş verilir. Damat için bahşiş verildiğini ilk defa duyuyorum.
Gelinin işine biz karışmak ama damadı töresiz vermek biz.
Para istiyorsun damadı vermek için.
Tabii canım.
Kaç para istiyorsun?
Elinizden ne koparsa onu.
Ya nerede damat? Damadı görelim.
Damadı bir görelim önce.
Damat burada.
Damadı bir görelim.
Bir gelsin bakalım.
Gel bakayım. Hani nerede damat ya?
Damadımız bu.
Damat nerede? Hani?
Damadımız bu.
Hani?
Buyurun.
Gel hele gel.
Hadi yürü.
Tamam.
Hadi hadi. Koyun kuzu hadi. Hadi balamızı beşçiğini kim çerdi kim beledi vallahi da seslendirim abi. Tamam.
Dudağıcı tut verir, yaprağını kıt verir.
Gelinle damat sarıldıkça birbirine tat verir, onları Yaradan'ın aşkına selavat verelim Muhammed.
Berber salonu ha.
Evet, berber salonu.
Bu çocuk kim damat bey?
Sadıcım.
Buyur.
Sadıcım.
Olur mu ya, Sadıç senin yaşıtından olur ya.
Olmaz, şu an töreler neyse bunu gerektiriyorlar yani.
Sadıç çocuk olacak yani.
Evet.
Niye?
Bilmiyorum, köyün adeti.
Sadıç burada beşikten yürüyen bir çocuk. Yani sadıç her zaman oluyor. Ya bu gelenek, görenek.
Yeter ki yürüsün yani çocuk.
Yeter ki yürüsün. Bu büyük de olabilir.
Ya 2 yaşında bir çocuk da sadıç olur yani.
Olur.
Sen niye böyle eşofmanla giyindin damat?
Ne bileyim hava biraz soğuk diye bu şekilde giyinmek zorunda kaldım.
Güzelim palto giyeceksin hava soğuksa, eşofman giyilir mi?
Palto var da.
Damat niye böyle giyiniyor?
Damat burada giyecek pijamalarını. Bu normal kıyafeti. Evinde giydiği günlük kıyafeti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Damadı biz aldık düğün günü, adam eşofmanla çıktı. Sen de diyorsun ki pijama giyecek.
Burada tıraşın olduktan sonra, damat tıraşın olduktan sonra suya gidecek, gelecek pijamalarını, bu elbisesini burada giyecek.
Suya niye pijamayla gidiyor abicim adam? Yatacaksan evinde uyu kardeşim. Suya niye gidiyorsun sen?
Kınasını yakılacak, kınası burada. Sudan geldikten sonra kınası yakılacak, burada tıraşın olacak, elbisesini burada giyecek.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Gel otur bakalım damatçım. Canım saatler olsun.
Yes.
Dışarıda bir şey var. Hep bir gelsene.
Peygamber Celle Selamü Muhammed'a. Peygamber Celle Selamü Muhammed'a. Peygamber Celle Selamü Muhammed'a. Vur davulcu.
Kesecek mi çocuğu damadı? Niye selavat getiriyorsunuz? He?
Adetimize göre.
Çocuğu mu kesecekler? Dur bakın. Ya dışarıda selavat getiriyorlar. Çocuğu mu kesecek? Sen sadece tıraş edeceksin değil mi çocuğu?
Evet efendim.
Etsene, ne bekliyorsun abicim ya? Sabunlamışsın.
Jiletimiz kesmiyor efendim.
Buyur.
Jiletimiz kesmiyor.
Olur mu ya? Keser. Versene bir dakika. Keser abicim ya.
Siz kestiremezsiniz efendim.
Yok ya, neyi kesmiyormuş?
Aman damat bana emanet.
Yok yok, çıraklık yaptım ben. Sen ne bir buçuk ay berber çıraklığı yaptım ben. Kesiyor abicim, nesi var jiletin, aslanlar gibi kesiyor ya.
Efendim sen ustasını ondan iyi kestiriyorsun.
Olur mu canım, estağfurullah, esas usta sensin.
Bizim ustamızsınız efendim siz.
Ha, bahşiş.
Tabii bağışı.
Kimden? Kesmiyormuş ustura.
Ustura kesmiyor efendim.
Neyse kestiririz yani onun şeyi yok.
Senden mi alacak?
Tabii.
Ya ben de yanında diyorum kesiyor kesiyor diyorum ya. Kessin bakalım be dayı.
Tabii ki Şoray abimiz de kefili.
Tamam peki.
Yiğitbaşı davul ötmüyormuş bak dışarıya.
Hareket
Buyur dayı.
Davul ötmüyor.
Davul ötmüyor mu?
Davul ötmüyor davul.
versin.
Ötüyordu sabahtan beri, keklik gibi ötüyordu davul. Nesi ötmüyor?
Ustura kesmeyince davul da ötmüyor.
Öter o zaman.
Haklısın. Dayı ustura kesmeyince diyorlar davul da ötme. Haklı adamlar.
Tamam şimdi halay çektireceğiz biz onları. O zaman öter.
Git öttür abicim davulu. Allah Allah. Sen de cebinde akrep var, anlamadım ki ben seni.
Damadı berberden çıkardık. Şimdi sulamaya götürüyoruz. Hadi buyur. Gel, gel. Gel benim iki gözüm, gel. Gel damatçım benim. Sen var ya. Gülün gülün. Sen var ya ne ballı bir adamsın be. Yumurta mı geldi domates mi geldi anlamadım ben ama.
İnek pisliği de var tabii bu arada da.
İnek pisliği de mi geldi? Yazık sana be damatçım. Fenerbahçeli, Brezilyalı futbolcuların doğum günlerinde başlarına gelen geleneğin aslı esasında Çorum'da var. Damatların başına geliyor. Yumurta, affedersiniz inek pisliği, çamur, tezek, su. Ah güzelim. İyi misin?
İyiyim ya.
Yumurta şu saç kısımlarına sür, saç çıkartıyormuş yumurta. He. Onları kafana sür ki sana da atsa mıydık yumurta diye. Bu ne ya? Bu hale bak ya.
Ne yapalım abi?
Giydirelim abi seni.
Adet evet giyinelim.
Giydirelim. Adet abi, yapacak bir şey yok yani. Yalnız o domatesi atan arkadaşı bir yakalarsam domates tarlasına baş aşağı gömeceğim ben onu. Üstten de sulayacağım.
Bunu göremiyorum ki abi.
Şahsen bizzat gübrelemeyi de düşünüyorum yani. Yani maksat sağlıklı çıksın diye. Bohçası mı bu?
Bohçası.
Damat kostümleri mi var?
Damat bohçası.
Ne var içinde?
Elbisesi var, çorabı var, gömleği var, kınası var.
Kına mı?
Kınası var.
Damadı sen mi giydireceksin böyle?
Evet.
Niye, bebek mi bu? Kendi kendine giyinemiyor mu?
Adet öyle olmuş.
Biri giydirecek yani.
Biri giydirecek. Bir sefere mahsus.
Ömrü hayatında damat bebeklik haricinde bir kere giyindi değil mi?
Ondan sonra da yenge giydirir.
Olur mu canım?
Kazak erkek olursa.
Secdeden kaldırmazdı yüzünü, Hakka teslim etmiş idi özünü. Sit aleyhisselam dokudu bunun bezini. Sit aleyhisselamın aşkına diyelim Allah Allah. Bu yol bu erkan kimden kaldı Uludağ'ın? Kuşak kuşatmak kimden kaldı Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'den? Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'nin aşkına diyelim bir Allah Allah. İşte geldi kondu devlet tacı başına, hak ömür versin yiğit başına. Başı selamet yiğitlerin aşkına diyelim Allah Allah. Ya oldu evvel diyecekti. <laughs> Belki olmamış şapka ya.
Ne oldu? Sorun nedir dayım?
Olmuyor dediler. Oldu ama belki de iyi olmadı.
Olmamış galiba ya.
Kim?
Olmamış, olmamış.
La, bir düve veriyorlar işte ya.
Bir düveye tamam mıdır iş? Çorum olur da leblebi olmaz mı? Leblebiyi ne yapacağız?
Leblebi bu bizim adetimiz. Leblebi adetimiz. Damadın cebine koyacağız. Burada arkadaşlara dağıtacağız birer avuç tadımlık. Düğün hediyesi için yani çocuklara, davulcuya, herkese verilecek yani.
Davulcuya, zurnacıya verilecek.
Eyvallah. Ben alayım da eksik hakkımı tezelden. Şimdi davul mavul dedim. Davulcu herhalde bir 250 grama bir batında yer gibi geliyor. Leblebinin iyisi nasıl anlaşılıyormuş biliyor musun? Gülecek bir şey yok. Bir avuç leblebiyi ağzına alacaksın. Al dayı. Çiğneyeceksin, yutmadan Yusuf diyeceksin. Biliyor musun onu?
Benim diş yok.
Ya bir al dayı. Yusuf diyeceksin, Yusuf. Yusuf. Yusuf diyeceksin, Yusuf. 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 Aslan benim ben. Tamamdır bu iş.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, evlenen bu kardeşlerimize Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın, Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice'nin, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın muhabbetini ihsan eyle. Ya Rabbel alemin, bu kardeşlerimize ve bize her iki dünyada güzellikler ihsan eyle. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Horoz yarışına katılmak ister misiniz?
Horoz yarışı mı?
Evet efendim.
Horozlarla mı yarışacağız?
Sizi de. Horozu kazanmak için yarışacaksınız.
İşin ucunda ne var? Horoz var.
İşin içerisinde et var.
Horoz var.
Evet.
Ne yarışı bu?
Horoz yarışı. Horozu kazanmak için insan diğer kişilerle yarışma var. Koşu yarışı.
Kazanan horozu mu alır?
Evet efendim.
Horoz yedin mi kardeş sen? Ya. Senin için koşacağım. Ha, Apollo! Senin için! Hemen mi?
Var ol efendim.
Hadi bakalım.
Çok
Rakip miyiz şimdi?
rakip olabildiniz mi bana?
Bilmiyorum vallahi.
Bak görüşeceğiz bakalım ne olacak.
Şu baştaki arkadaşlardan kıllanıyorum ben. Bir adaletsiz bir durum var ortada ama. Kazanan horozu alacak değil mi?
Evet.
Startı kim veriyor?
Ben vereceğim.
Siz vereceksiniz.
Evet.
Tamam oldu. İddialı mısın?
İddialıyım tabii.
İddialı mısın?
Alayım.
He?
Horozu ben alacağım de.
İhtiyar olmasa burada olmak.
İhtiyarlar bir gelsenize. İhtiyarlar. Bu gençleri yarıştan kovalım bence. Bir şey uydurun yani, doping yaptılar ama bunlar alır yani. Horoz moroz kalmaz bize.
Onlar aslında onunla yollamamız lazım.
Onlar demeyeceğiz, ona vermeyeceğiz. Söyledik de.
Onları aşağıdan koşturalım, biz buradan koşalım.
Bu adaletsizlik var. Onlar biraz aşağıdan gelsinler.
Onlara mesafe gençleri eksik 50 metre aşağıdan olsun.
Öyle olmaz. Neyi geçiyoruz ya? Neyi geçeceğiz? Adamlar basar gider bizi ya.
Ben böyle yarış görmedim.
Neyimi görmedin? Başkan.
Haksızlık oldu. Tekrar bak.
Ne haksızlık oldu canım.
Başka yeniden yapacağız.
Ahali bu yarışı seyrettiniz.
Yok, hile yok.
Kim kazandı? Kim kazandı? Şoray kazandı. Horoz benimdir.
Helal olsun.
Versene dayı. Hadi. Yırttık yırttık. Eyüp. Ne yapıyorsun? Senin olsun be. Al evinde besle. Mahalleye ne anlatacağım bilmiyorum ama. Ha senin olsun be.
Hadi afiyetle yiyin.
Teşekkür ederim horoz için. Sağ olun. Düğünün sonunu beklemek zorunda değiliz. Horozumuzu aldık. Şeker gideriz aslında istesek. Tabii ya. Geldik finale. Kızı alacağız. Yeni yaşantısına uğurlayacağız. Ben mi çalayım kapıyı dayı? Ben çalayım bakalım.
Kimse yok. Kimse yok.
Töre isterler.
Buyur.
Töre isterler.
Töre isterlerse mesele değil de doğru mu geldik? Adres doğru mu?
Evet, doğru adres.
Senin bu kız burada mı oturuyor?
Kız burada abi.
Burada. Niye açılmıyor o zaman ya? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Kimse yok.
Kimse yok. İçeriden konuşan kim? Cinler periler mi konuşuyor içeriden? Bir aç bir konuşalım bakalım. Efendim?
Kapı açılmıyor.
Ya bir aç, niye açılmadığını bir öğrenelim bir.
Yok. Açılmıyor kapı.
Kızım bir açsana kapıyı 2 dakika. Ne oldu? Nedir mesele?
Kapı açılmaz.
Açılmıyor. Niye?
Açılmaz. Parası lazım.
Parası mı lazım?
Kapı açılmaz kolay kolay.
Ama söylesene tabii ya, doğru. Para istiyorlar dayı.
Para istiyorlar.
Yok istiyorsan öküz verelim gidelim. Mesele değil ya bizim için. Bir araba bağışlıyorsa araba var. Para istiyorlar yani.
Para kolay. Açarlar onlar.
E tamam söyle de ne rakamsa şey yapalım biz de yani. Bir bakalım gelir misiniz? Saati verin. Verelim saati açsınlar.
Ver.
Verelim saati açsınlar.
Yani.
Buyurun.
Ha, şuraya bak.
Tamam.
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 Bilezik var mı?
Yok biraz iyi de ver.
Ver bileziği, al saati.
Ver ver.
Saati al, bileziği.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Hayır, kesinlikle çıkmıyor.
Şu kapıyı aç da şuna bir bak bakayım.
Aa, olmaz o.
Puh, yüzünü gözünü doyursun Allah be. Altın saati beğenmiyorsun kız.
Olmaz.
Bunu beğenmiyorsun.
Olmaz o.
Kusura bakma abla. Ya ver, keş para lazım abi. Para sıcaktır, sıcak tutar. Aç elinden. Aç bakayım.
Olmaz.
Kabul etmiyorlar dayıcığım.
Kapı açılmaz ona.
Açılmıyor abi, ben ne yapayım yani? Buyur sen konuş. Ben çekildim aradan, geç. Konuşun.
Yeşil isterim, kapı açılmaz yoksa.
Yeşil mi istersin? Yeşil yok bizde.
Evet. Kapı yeşil, biz de yeşil isteriz, açılmaz yoksa.
Ha, yeşil isteriz diyoruz.
Ben ne bileyim dayı, bende olsa dükkan senin yani.
Bende de yok. Bir tek bu var.
Yeşilden kasıt ne?
Yeşil 50 milyon.
20'lik 20'lik.
20 milyon.
20'lik 20'lik. Bir at bakayım sen elini cebine. Bir bak bakalım dayı.
At 20'lik çıkar çıkar çıkar.
Başka yok, hepsi bu.
Tamam öyle de ver.
Heh. Kabul ederse veririm.
Bir sor bakalım dayı.
Zor bir ne diyor?
Kabul ediyor musunuz bunları?
Kabul edeyim.
Tamam, buyurun.
Kızım 100 milyonluk gel buraya gel. Gel cimcime. 100 milyonluk saati geri çeviriyorsun, 25 milyona kalın diyorsun.
Yeter.
Öyle mi?
Yeter.
Keş istiyorsun yani. Peki buyurun.
Allah mutlulukla hüzün bir arada. Hem yeni bir yuva kuruluyor, seviniyoruz, hem de bir ufak ayrılık var. Ona da üzülüyoruz. Bu da bizden. Kızlar babalarıyla çok rahat diyalog kuramazlar. Anneleriyle dertleşirler, anneleriyle konuşurlar. Babana böyle artık babanın ocağından, baba evinden çıkıyorsun. Babana son söylemek istediğin bir şey var mı bugüne kadar söyleyemediğin?
Onu çok seviyorum. Sen.
Biz Nurdoğan'la Yasemin'e yeni çıktıkları hayatlarında başarılar diliyoruz. Çorum turumuz devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.